Herkese merhaba sevgili dostlar, sevgili Galatasaraylılar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, Galatasaray'daki transfer gündemini ve Türk futbolundaki son gelişmeleri konuşacağız. Ee, sağlığım daha iyi arkadaşlar. Yavaş yavaş dediğim gibi yayınlara başlayacağız yine eskisi gibi ama ses tonum biraz daha güçlendikten sonra başlayacağız. Evet. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ee, abone olmak ücretsiz, beğenmek ücretsiz derseniz süper chat, süper katıl butonlarımız var. Onlardan da destek olmak isterseniz bizi mutlu edersiniz. Galatasaray Süper Kupa finaline yükseldi biliyorsunuz. Rakip Fenerbahçe oldu. Fenerbahçe Galatasaray maçı e, oynanacak. Cumartesi e, Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda oynanacak yanlış bilmiyorsam. Biletler tükendi. Gayet e, iyi bir satış oranına yükseldi. E, bu maçta tabii ki Süper Kupa'da e, yani favori takım demek doğru olmaz. İki takımın da eksikleri var. E, bu tarz böyle ara dönemlerde takımlar çok odaklanmayabiliyor ama Galatasaray'ın biraz daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Tek sıkıntımız forvette Icardi'nin ağır kalması. Bunun dışında e, daha iyi bir kadro olduğumuzu söyleyebilirim. E, tabii Galatasaray'ın e, Süper Kupayı alması psikolojik anlamda da önemli. Hem Fenerbahçe'ye bir psikolojik üstünlük sağlamış olacak hem de e, bir e, moral motivasyon kupası olur. Kaybetmek çok daha büyük üzücü olabilir ama sonuçta ucunda kazanmakta kaybetmek de var. Şimdi <coughs> çok pardon arkadaşlar. Bu arada Fenerbahçe'nin e, Guendouzi transferi bitmiş. otuz milyon euro Guendouzi'ye vermişler. Çok büyük bir para. Yani Guendouzi'ye o para çok büyük bir para. Eder, eder mi Guendouzi otuz milyon euro? Bence etmez arkadaşlar. on beş yirmi milyon euro topçu bence. Ee, yani Fenerbahçe bu şekilde yapmaya devam ettikçe şampiyon olamayacaklar zaten. Ben e, Guendouzi'nin otuz milyonu verdiysen, ben olsam otuz Guendouzi'ye verdiysem beş lira koyarım, otuz beşe Lookman'ı alırım. En azından ön tarafta gol sıkıntısı yaşamam gibi. Giderim on milyon euroya bir tane orta saha alırım gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, bu benim kendi şahsi fikrim. Ama e, Galatasaray e, fark ettiyseniz her adama gitmiyor. Basında çıkanlar da evet sanki her adama gidiyormuş gibi var. Altta bir mesaj bırakacağım size arkadaşlar. Şu mesajım şu. Galatasaray basındakilerden ziyade star bir oyuncu getirecek orta sahaya. Ön tarafta da iyi bir e, oyuncu bekliyorum. Tamam, e, Lang var e, Napoli'de ama ondan ziyade ben daha kaliteli bir topçu bekliyorum Kanada. Lookman, ama Lookman'ın Osimhen'in arası birazcık sıkıntılı. E, Galatasaray Lookman'ı istiyor. E, Lookman olursa başka bir seviyeye çıkmış olur Galatasaray ama orta sahada ben farklı bir oyuncu bekliyorum. Yani daha üst seviye. Mesela Rasto, Raspadori ismi çıktı. Evet.
E, Ruben Neves ismi çıktı, evet. E, ama Galatasaray'ın farklı bir isimle e, görüşme halinde olduğunu söyleyelim. Onu söyleyelim. İsim olarak e, şu an e, bana gelmedi ama görüştüğüm kaynaklar basındakilerden ziyade çok daha ses getirecek bir isimle görüşüyoruz diyor. Şimdi burada Hakan Çalhanoğlu ismi geliyor aklıma benim. Evet, gündemde var mı? Var Hakan Çalhanoğlu. Kötü bir oyuncu mu? Hayır, kötü bir oyuncu değil tabii ki. Ama Hakan Çalhanoğlu bir dünya starı mı? Değil tabii ki. Ama Galatasaray'da da Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray formasıyla bence iyi işlere imza atabilir. Şimdi orta sahadaki adaylara gelelim. Ee, Pape Gueye, e, Villarreal'in yirmi altı yaşındaki Senegalli oyuncusu, e, yirmi üç yaşında bir seksen dört boyundaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'ın adı yazılmıştı. Ben şöyle e, bilgi anlamında evet Galatasaray'ın e, listesinde olduğunu teyit ettirdim ama ben bilgiden ziyade bu futbolcuya dair bir yorum yapmak istiyorum. Yani bir analiz kısa yapmak istiyorum. Yani Galatasaray formatına, oyununa uygun mu? kırk milyon topçu değil. Bak ne söyleyeyim. otuz milyon topçu değil. Yani Villarreal evet aldı. ikiye satma, ikiye, üçe katlayıp satmak istiyor ama Galatasaray orta sahada nasıl bir topçu arıyor şu anda? Mesela ee, bence topla hızlanabilen, dribling atabilen üst klasman bir topçu alman lazım. Prime N D I'ye bak. Hep Prime, Prime N D I'ye diyorum mesela. Niye? Çünkü yani o profilin üst klasman bir oyuncusu olman lazım. Şimdi mesela Pape Gueye e, çok risksiz bir oyuncu mesela. Alır verir, al ver, al ver, al ver yapar. Evet, ayaklarına hakim ama risk almayan e, ve e, daha çok defansif ağırlıklı bir topçu. Yani Lemina da defansif mesela. Gerek var mı? Sen Lemina'dan ve Gabriel Sara'dan daha iyi bir topçu alman lazım ki alacak büyük ihtimalle. Şimdi oyun kurucu bir sekiz numarada değil. Hani altı sekiz oynayan bir topçu. sekiz on değil, altı sekiz oynayan bir topçu. Yani bundan dolayı da e, hani oyun kurucu özelliği de yok. Mesela Hakan Çalhanoğlu olsa altı oynayabiliyor, sekiz de oynayabiliyor, on da oynayabiliyor. Sana ofansif anlamda da katkı veriyor. Defansif de veriyor, ofansif de veriyor. Ee, ben e, Pape Gueye'yi çok tutmadım açıkçası. Ee, bir de Pape Sarr var. Tottenham orta sahası. Buna daha sıcağım. Yani e, biraz daha Gueye'ye göre çok daha ne yaptığını bilen bir oyuncu ve yirmi üç yaşında daha genç. Tottenham'da oynayan Senegalli topçu için yani bu olursa tabii ki fiyat performans da önemli. Yani arkadaşlar bu çocuklara otuz kırk milyon euro bağladığın zaman e, ne Gueye ne Sarr. Yani Sarr yirmi üç yaşında ama tutmazsa çöpe gider paran, tutarsa seksene satarsın bu adamı.
Çünkü e, genç, yirmi üç yaşında e, ve sana para kazandırma potansiyeli olan bir topçu olur Sarr. Şimdi Sarr'la ilgili e, yaptığım analiz de e, şöyle. E, box to box oynayabiliyor. İki yönlü oynayabilen bir futbolcu. E, top kapma özelliği, alan daraltma özelliği, ikili mücadelede e, etkili e, ve yine Gueye gibi çok gösteriş yapan bir topçu değil. Yani topla alayım, topla gösteriş yapayım diyen bir topçu değil. Daha sade oynayan bir topçu. E, yüz doksan dört maç, on altı gol, on iki asist. Yani kötü mü? Değil bence. Bence kötü bir istatistik değil Premier Lig'deki bir topçu için. Şimdi asıl yani beklediğim orta sahalar bunlar bence değil. Yani ben Sarr da olmaz diyorum. Olabilir, belli olmaz. Şimdi olmaz diyorum, yarın transfer biter bilemeyiz. Çünkü transfer döneminde e, isimler değişkenlik gösterebilir. Gidersin bir bakmışsın anlaşamamışsın. üç gün sonra aynı ismi bir daha masaya oturup iki dakikaya anlaşıyorsun. Transfer bu, belli olmaz ama ben mesela daha üst klasman mesela Ederson'u bekliyorum. Yani inanılmaz bir Ederson çalışması var Galatasaray'da. Atalanta'daki e, orta saha için. Yani Galatasaray bir alttan alttan böyle e, Atalanta'yla sürekli bir görüşüyor. Ve basında çok fazla konuşulmuyor fark ettiyseniz. Sürekli bir yazışmalar, sürekli bir görüşmeler var. FaceTime, FaceTime görüşmeleri var sürekli. Ederson için. Ve Ederson Galatasaray şu an gizli planlarından bir tanesi. Tamam, basına çıktı ama ciddi anlamda ilgilenen, ilgilendikleri bir isim. Ee, Camavinga ismi çıktı mesela. Ya Camavinga babacım yani çok farklı bir seviye ama tabii sakatlık problemi olmuştu bir dönem. Farklı bir seviye Camavinga ama yani Camavinga bilgi anlamında ben teyit ettiremedim ama tabii ki olursa tartışmasız bir oyuncu. Hani Camavinga için. Ee, bunun dışında e, isim olarak vereceğim e, ekstra bir isim şu anda yok. Ee, Eren Elmalı için biliyorsunuz cezası bitti. Süper Kupa maçında oynadı ama bugün maalesef bir haber çıktı. Bir algı haberi. İşte Eren Elmalı oynadığı e, maça bahis e, yapmış diye e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu haberi yalanladı biliyorsunuz. E, ama işte bu algı çalışmaları konusunda bence devletimizin artık sosyal medyaya bir kısıtlama veya bu tarz yalan yanlış haber verip e, insanları kin ve düşmanlığa sürükleyen paylaşımlar yapan, yalan yanlış bilgi paylaşımlar yapan kişiler hakkında bence aynı gün direkt soruşturma başlatılması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü yani bunun bir sonu yok. Bunun bir sonu yok. Yani Eren Elmalı işte neymiş? Kendi maçına e, bahis yapmış. Baş, başsavcılık yapmadı diyor, siz yaptı diyorsunuz. Yani bu algı çalışmaları, bu operasyonlarla ilgili, organize kötülükle ilgili e, devletimiz nasıl baş edecek çok merak ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın görüşmek üzere.